Karışık cerezler. Aha bizim sularımız geldi. Şu videoları izledikten sonra Barbar'la VS'yi başlatacağız. Siz rahatta kalın abi. Hadi bakalım. Devam.
Bakayım, dur, açtın mı kameranı? Muhteşem. Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Benimki daha büyüktür.
Biraz yaklaştır bakayım. İkimizinki de 50 santimlik.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan sen?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Ya bu arada şok herhalde.
A101 ya.
A101 gibi duruyordu kanka ya da bir BİM havası aldım. A101 diye A101 tamam. Renginden anladım kanka. <laughs> Oy!
Allah belanı.
Ben, do you support Black Lives Matter? Yes. Do you support LGBTQ?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Benim mental sağlık.
Ay.
Ahmet ben seninle oyun da oynamak istiyorum. Hani bir ara yapalım istiyorsan Valo Valo.
Abi ben Valorant oynamam ya. Çok orospu çocuğu var orada.
Ne oynayacağız ama Zula
I know that song that's like Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah.
You guys have a body part that I don't have, so I don't. But like, can you lay on your stomach?
Ananı sikeyim bu ne?
On your stomach. You guys have a body part that I don't have, so I don't. But like, can you lay on your stomach?
<laughs>
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim.
Doğru mu ya bu arada?
Kanka doğru.
Gerçi onların askeri yoktur.
Doğru. Üf. Oğlum Rocket League'de oynayalım bir ara ya. Rocket League'de çok sarıyor ya.
Oyun aynen sarıyor.
Evet, bu oyunu oynayalım bir ara bu arada.
Ama ekibin iyi olması lazım.
Ben sana pirini getireyim mi bir tane?
Kanka pirini getirmek ki zevki çıksın amına koyayım. Ağzımıza sıçmasın ya.
Hayır öyle değil lan, hani anlatarak böyle hani zevkine diyorum.
Ben eskiden oynuyordum. Yeni halini bilmiyorum ama şunu bir oynayabiliriz bu arada.
Çok zevkli.
Ne bileyim Barbar, Fatih, Gio falan böyle bir ekibi ayarlayalım abi. Böyle bir 3 vs 3 6 yapalım ya bunu. Barbar.
Oynanır, olur kanka.
Yapalım.
Olur, nickleri değiştirmesin 3 ve 3 yapalım Barbar, hemen getireyim.
Hemen çözeriz abi, sen sıkıntı etme.
Someone right now that your parents picked out or be single for the rest of your life?
I'm an orphan.
Oğlum çok iyi, çok kötü bir durum.
Set. Bende üniforma hastalığı var kanka bu arada. Üniformalı birini görünce bitiyorum.
Bu sas mı bu?
Yani yurt dışına göre bilmiyorum ama Türkiye'ye göre SAT oluyor. Yok, SAT olmuyor. Sualtı taarruz o. Bu uçak şeycisi. Yani hava taarruz.
Pilot.
Pilot gibi gözüküyor yani kaskından falan.
Taarruz. Hava taarruz.
Havada. Ne kartallarıydı? Şey kartalı.
Anadolu Kartalı.
Anadolu kartalları. Türkiye tarafı. Bu yabancı video ama SAS diyorlar.
Yabancıda bir şey var mı öyle yabancıda?
Var. Yabancıların da bir sürü kollara SWAT mesela, bak SWAT yazmışlar. Evet, SWAT'a benziyor. SWAT olabilir bu arada.
Abi yapmayın buraya.
Ay!
Gitti, parmak izleri yok artık.
Vay be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı.
Oğuz maviliye odaklan baba.
Dinlemedim ki.
<laughs> Gel. Geldi geldi. Gene zamanı geldi. 5 litre zeytinyağı çekilişi zamanı geldi arkadaşlar. Paylaş, özel ödül. 5 litre. 5 litre. 10 litre yapmayacağım bu sefer. Biraz pahalı arkadaşlar. 5 litre Komili Riviera. Riveria'ydı değil mi? Neydi abi o?
Evet.
Dur hemen bakayım abi.
Komili yap. Fark etmez ki, aynı marka.
5 litre Komili Dur. Riviera. Tamam. Riviera zeytinyağı. Bak o gün 10 litre zeytinyağı çekilişi yaptım arkadaşlar. Kimse herkes katıldı ama kazanan kişi almadı. Yani gelip Discord'da moderatörlerle iletişime geçmedi. Haberiniz olsun. Kazanan arkadaşlar Discord'dan moderatörlerle iletişime geçip adres bilgilerini göndersinler. 5 litre Komili Riviera zeytinyağı çekilişi arkadaşlar. Tamam. Okey. Çekilişi başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Bayanlar ve baylar, vokal grubu. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız.
Bunu orijinal cımalar yaptı.
Of. Ananı avradını.
Evet, ben de izledim de böyle oldum, evet.
Evet, çok iyi.
Doğru reaksiyon.
Evet, çok doğru bir reaksiyon bu arada.
Gelmedi mi Kurtlar Vadisi Ukrayna?
Oy.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Klarnet bayağı iyi. Şu şarkının bana klarnet bölümünü bulur musunuz? Lütfen. Ne yazarsa çıkar. Ben bunu şey yapıp efkarlanmak falan istiyorum bu arada. Hatta
Tamam, hemen atıyorum linki.
Şey değil mi ya?
Biliyorum ben.
Efkarlanan Batman değil miydi?
Efkarlanan Batman mi bilmiyorum ama dur bir daha dinleyeceğim. Onun avradını.
The girlfriend you need as a gamer.
Karşılaştığı Ukraynalı turiste moral vermeye çalışan bir Türk sosyal medyada viral oldu.
Что там? Fine. Ukraine.
Ukrayna.
Yeah, bro.
Problem ya.
No problem.
İnşallah good.
War.
İnşallah good.
Thank you very much.
İnşallah yani.
Thank you.
Bu ne ya, Putin mi nedir amına? Ukrayna Turkish.
Aha.
Friend ya.
Yeah. Что ты хотел?
İnşallah barış olur. Barış, barış.
А, борьба.
Barış, barış, barış.
Понял.
Allah Allah.
Barbar.
Diyormuş ki yeni sezon
Viper'a böyle bakmamıştım ya.
Viper main mi kardeşim?
Valo mu kassak yeni sezonda?
Yeni sezonda Valorant rankımız yok mu bu arada? Sadece Viper mainlememiz.
Özelden attım bu arada sana.
Tamam.
Abi havaya bakıyorsun.
Oha!
Bana ne geliyor biliyor musun? Sen istediğin her şeyi alabiliyor musun gibi geliyor kanka.
Yo, istediğim hiçbir şey alamıyorum.
Ne istiyorsun?
Rolls Royce alamıyorum. Lamborghini alamıyorum. Ferrari alamıyorum. Ne oldu?
İsteklere bak. Ben Fiat Ege'ye razıyım.
Sen razısın işte, ondan böyle oluyor zaten. Herkes bu kadar razı olmasa şimdiye kadar böyle olmazdı.
Onun avradını. Onun avradını. Güzel bir noktaya değinmiş bu arada.
Kendine gel. Sen mini Pekka değilsin.
<laughs>
Skies like I'm stuck in a dream. And I've been
Geçinemiyoruz diyorlar ama. Gerçekten yalan, yalan. Neresi yalan abla? Neresi yalan? Neresi yalan? Abla ekonomi ise bize birer tane dondurma alsana.
<laughs> Oh.
Birader börek falan yedim ben ama nasıl yaparız? Ben cüzdanı evde unutmuşum. Saçmalama oğlum, öyle şey mi olur? Git kardeşine söyle getirsin cüzdanı amma.
Aha. Arkadaşlar. Aynen öyle. Dostluk, barış, kardeşlik. Yapma yapma.
Yeni sezonda borçlulardan kaçıyorsun.
Evet evet. Oha!
Ne yapmışım öyle?
Ya senin işsizlik seviyene tüküreyim be.
Ekmeğine yiyor oğlum la, biz Sivaslıyız la.
Dogo Arjantina çok iyi ya.
Bu ne? Bu lan Viper kardeşim. Yok, Star Wars.
Bu efsane ya.
Bakayım.
Harbi efsane.
Çok kabarık.
<laughs>
Kerem sen soslu fıstık ye. Ronaldo'nunkini ye.
Ne özlendi?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte...
Aha geldi. Bizim sular geldi. Üf.
O yok mu senin bir tane bundan alman ya?
Var mı kanka sence? Bence yok.
Bence de.
<laughs> Yok kanka, biraz bizim için bir tık böyle uçuk.
Uçuk.
Uçuk tefik çiçik falan.
R8 misin?
Şimşek gibi yaptım ya.
R8'in 2012'si falan o kadar uçuk değil aslında. Hani arabayı satarsam alabilirim aslında. R8 2012'sini alabiliyorum.
Bana
Galiba.
2012'de bence gerek var mı?
Gerek var mı? Benzin olmuş bilmem kaç lira. Gerek yok kardeşim. Ben elektrikli de iyiyim <laughs> bir tık. Gerek yok arkadaşlar o kadar yani.
Senin elektrikli depo kaça doluyor lan?
400 lira kanka.
Ay.
400 liraya 300-350 kilometre gidiyorum.
Pahalı ama yine pahalı.
Ya düşünüyorum kanka, uzun uzun yolda da zaten bir depo fullemeyle 500 kilometre falan gidiyorlar yani.
2025'te havada en gelişmiş uçakları göreceksin.
Baba seni de ben pilot yapacağım oraya, böyle kıvırttırarak gitseniz. Benim gibi densizler çıkıyor, moruklar böyle. Uuu, kuyruk vardı 70'lerde. Neyin kuyruğu vardı ya? Ben 70 yaşına geliyorum, ben bir kuyruk görmedim. 24 saat camiye gidip namaz kıl. Oh, Ensar Vakfı'nda 300 çocuğa yallah tazik. Adalet Bakanı çocuğun rızası vardı. Aile Bakanı bir kereden bir şey olmaz. Ya bana 419 lira emekli maaşı verdi zam. 869 lira elektrik oturttu. Nerede kaldı senin verdiğin zam? Ben bunun düğününe gittim de çeyrek taktım da utanıyordum yarım takamadım diye. Hadi şimdi götü yiyen bu konuşan lap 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 diyen emekliler bir çeyrek taksın da göreyim hadi. Takın lan şunların birinize. Takabiliyorlar mı? Göstersin bana. Öyle biri varsa şeyini bile öperim ben o adamın.
Vallahi
Bir tık haklı olması üzüyor.
bir tık haklı olması üzüyor.
çeyrek 1500 lira olmuş.
1500 lira olmuş çeyrek. Kardeşim ben parayı dolardan da çekiyorum kardeşim.
Çok yazık çok.
Direkt sadece altına atıyorum. Çünkü savaş durumunda değer kaybetmeyecek tek şey altın bu arada arkadaşlar. Savaş durumunda. Altın asla değer kaybetmez abi savaşta. Özellikle bir de Türkiye'de yaşıyorsanız asla yani. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız hiçbir şey değer kaybetmez arkadaşlar. Bugün 10 liraya sakız alın, yarın 20 lira. Hani. O yüzden en azından köşede bir tane sakızınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.